Efendim, İzmir'de bir aile ölen yakınlarını 45 yıl önce toprağa verdikleri dedelerinin mezarına defnedecekti. Mezarı açıp daha 60 santim derinliğe inmişlerdi ki poşetler içinde iki insana ait kemikler bulundu. Herkes şoke oldu.
Yeni defin için mezarı açtılar, iki poşet insan kemiğiyle karşılaşınca şaşırıp kaldılar. İzmir'de 32 yaşındaki Elif Küntaş akciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Naaşı 45 yıl önce vefat eden dedesinin mezarına gömülecekti. Defin için mezar açıldı, 60 santimetre derinlikte iki poşet içinde insan kemikleri çıktı.
50 sene önce rahmetli olan dedesinin mezarıydı. Defin için mezarı açarken daha diz boyundayken iki tane torbanın içinde ceset bulduk.
Aile ilk anda gördüklerine anlam veremedi. Hatta dedelerinin kemikleri sandılar.
Mezarlık görevlisi geldi. Aldı attı böyle kenarıya. Biz onu kendi dedemiz zannettik ilk başta. Hani niye atıyorsun, saygı göster gibisine. Yok yok dedi, bu dedi sizin değil. Deyince bize düştü jeton.
Polise durum bildirildi, soruşturma başladı.
Yetkilileri çağırdık. Yetkililer geldi. DNA testi için aldılar. Savcılık direkt başlattı olayı. Yani şaşırdık, illa kemik var. Hani kimin ait eline geliyor, kemik geliyor.
Genç kadının naaşı dedesinin mezarına defnedildi. Çıkarılan kemiklerse kimlik tespiti ve nasıl öldüklerinin belirlenmesi için adli tıpta inceleniyor.